İş İngilizcesi Konuşma Refleksi programına hoş geldiniz. Listening hızlandırma programını kullanarak önümüzdeki otuz gün içinde İngilizce konuşmaları iki kat daha hızlı anlamayı nasıl başarabileceğinizi öğrenmek için bu kısa videoyu tamamen izleyin. Hesabınız oluşturulurken lütfen bu videonun tamamını izleyin. Listening hızlandırma programını seçenlerin ortak noktası nedir? Artık nasıl çalışmalıyım diye düşünmüyorsunuz. Sadece günlük görevleri yapıyorsunuz ve dört hafta sonra toplantılarda İngilizce konuşmaları çok daha net anlıyorsunuz. Elçin Gündoğdu öğrencimiz Giray Bey sayesinde listening derslerime her gün devam ediyorum. Bu da profesyonel hayatımda bana çok yardımcı oluyor. Özgüvenim geri geldi. Sizinle tanışmadan önce yazılı olarak bir şeyleri kolayca yazıyordum ama İngilizce konuşurken hep takılıyordum. Şimdi ise kendimi çok daha iyi hissediyorum demiş. Çok teşekkür ediyoruz kendisine, Elçin Hanım'a. İngilizce anlama becerinizde iki kat daha hızlı gelişim elde edin. Size özel listening hızlandırma programı sistemimizi, otuz günlük planı, günlük görevleri ve ölçüm araçlarını yalnızca otuz gün içinde İngilizce konuşmaları otomatik olarak anlamayı öğrenmeniz için ihtiyacınız olan her şeyle birlikte sunuyoruz. Burada bir dakikanızı alıp İş İngilizcesi Konuşma Refleksi programı eğitimine katılma kararınız için sizi tebrik etmek istiyoruz. Akıllıca davranıp konuşma refleksinizi geliştirme konusunda yatırım yapma kararı verdiniz. Bu yatırım kariyerinizdeki en önemli adımlardan biri olma potansiyeline sahip. Çünkü o kadar güçlü bir sistem ki profesyonel iletişiminizi ve uluslararası bağlantılarınızı tamamen değiştirebilir. Tebrikler, başardınız. Az önce profesyonellerin yüzde birinin bile varlığından haberdar olmadığı bir sisteme erişim sağladınız. O kadar güçlü bir sistem ki klasik İngilizce kurslarına ve pasif öğrenme yöntemlerine karşı size haksız bir avantaj sağlayacak. Bu tam olarak bizim iş İngilizcesi alanında yüzlerce profesyonelin konuşma refleksini dönüştürmemizi sağlayan sistemdir. Bu akıcılık ve anlama hızı başarısı her geçen gün büyüyor. Çünkü hala aktif olarak birebir seanslar ve grup konuşma görevleri yürütüyoruz. Hem de günde sadece yirmi otuz dakika çalışarak. Ve bunu hızlı konuşmaları anlamak, toplantılarda geri kalmak veya dinlerken cümleleri kaçırmak zorunda kalmadan yaptık. Ya da yanlış cevap verme korkusu yaşamadan. Bu şeyler hakkında artık düşünmek zorunda değilsiniz. Çünkü listening hızlandırma sistemi her şeyi sizin için yapıyor ve şimdi sizin adınıza da çalışacak. Tek yapmanız gereken uygulamak ve İngilizce konuşmaları doğal biçimde anlamaya hazır hale gelmek. Bu kadar kolay. Az önce verdiğiniz karar çok önemliydi.
Ama en önemli karar şimdi bu sayfada olacak. Çünkü size planın bir parçası olmayan ama tüm ilerlemenizi hızlandıracak benzersiz bir fırsat sunuyoruz. Aslında bunu paylaşmak bizim için büyük bir riskti. Çünkü bu sistemi paylaştığımızda iş İngilizcesi pazarında bizimle aynı avantajlara sahip kişiler ortaya çıkabilir. Ama yine de bunu yapıyoruz. Çünkü bunun sizin için fark oluşturacağını biliyoruz. Ve o şey şu ki Listening hızlandırma programı paketinin tamamını size vermek üzereyiz. Evet, amacımız sadece sistemin nasıl çalıştığını anlatmak değil. Bunu zaten İş İngilizcesi Konuşma Refleksi programı eğitiminde yaptık. Ama şimdi tüm listening programımızı, günlük pratik şablonlarımızı, gerçek senaryo görevlerimizi, A I destekli ölçüm araçlarımızı ve tam listening hızlandırma sistemimizi sizinle paylaşıyoruz. Ayrıca bunları kendi iş İngilizcesi öğrenme planınıza nasıl entegre edeceğinizi gösteren özel rehber videolar da dahil. Bu kadar kapsamlı bir sistemi tek pro- programa sığdıramazdık. Ama artık her şey elinizde. Açıkçası bunu hiç yapmayı planlamamıştık. Çünkü bunu paylaşırsak öğrenci dönüşüm oranlarımız tehlikeye girebilirdi. Ama işte buradayız. Çünkü bir fark oluşturmak istiyoruz. İş İngilizcesi Konuşma Refleksi programını tasarlarken daha önce hiç yapılmamış bir şey yapmak istedik. O kadar güçlü bir sistem ki tamamen oyunun kurallarını değiştirdi. Ve hiçbir İngilizce koçu bu kadar kapsamlı bir sistemi paylaşmaya cesaret edemedi. İşte fark burada. Sizin avantajınız artık sadece konuşmayı değil, anlamayı da iki kat hızla geliştiren sistem sizde. Artık top sizde. Biz sistemimizi sizin için tasarladık. İngilizceyi düşünmeden anlayabilmeniz, toplantılarda söylenilenleri kaçırmadan takip edebilmeniz için. otuz gün boyunca adım adım ilerlerken her şeyin nasıl netleştiğini kendi kulağınızla fark edeceksiniz. Biz size sadece bir eğitim değil, gerçekten işe yarayan bir listening hızlandırma sistemi sunuyoruz. Tüm planlar, şablonlar ve pratik araçlar hazır. Şimdi sıra sizde. Sadece ilk adımı atmanız yeterli. Bu sayfanın altındaki "Evet, bunu siparişime ekleyin" butonuna tıklayarak listening hızlandırma programına hemen erişebilir. Ve bugün itibariyle İngilizce konuşmaları iki kat daha hızlı anlamaya başlayabilirsiniz. Hazırsanız biz de yanınızdayız. Butona tıklayın, birlikte başlayalım. İçeride görüşmek üzere.